Buyurun efendim, odanız burası.
Ay çok alaturka. Yeniden dekore etmek gerekiyor. Doğrusunu istersen hayal kırıklığına uğradım.
Biz de öyle, Almanya'dan bir erkek gelecek diye bekliyorduk. Çıka çıka senin gibi boyalı bir zıp çıktı çıktı karşımıza.
Ah, yani beğenmedin mi beni? Tavuk vicdanlı kız.
Bayıldım. Ama sahtekarlığına. Bunca sene o erkeklik masallarıyla babanı nasıl uyuttun?
Kızım, ben barış, aşk ve kardeşlik için doğmuşum. Oh. <laughs>
Senin aşkının da, barışının da, kardeşliğin de canı cehenneme!
Amma ters kızsın be. Tavuk vicdanlı. Hadi bir sigara ikram et de barışalım.
Sigara bakkalda, buyur git al! Yalnız sokakta yürürken dikkat et! Kedi köpek seni yamyam zannedip parçalamasın!
Hoş. Hoş. Kulu kulu kulu. Kulu kulu kulu. Kulu. <laughs> Bonjour bakkal efendi.
Fesubhanallah.
Guten Morgen, guten Morgen.
Ondan ondan, Guten Morgan.
Malbron var mı?
Var. İstersen mavi bantlısı da var.
O ne demek o?
Yani kaçağı da var.
Doğrusu varken iğrisi de ne oluyor?
Kaçağı kullanırsan fiyakan artar.
Yo, fiyakayı sevmem. Düzgününden ver.
Fiş, fiş ister misin?
Poker mi oynayacağız?
Yani fatura ister misin?
İyi bir şeyse isterim.
K D V'li mi?
Develi mi? Ne devesi?
Keseyim mi?
Yo, deve kesme, külfetli olur. Şimdilik bir horoz kes, idare ederiz. Ne iş bu ya? Bir sigara alalım dedik, kan gövdeyi götürüyor. Nereden çıktı bu deve ya? He?
Gel.
Buyur, beni emretmişsin.
Ya Allah aşkına bırak şu emri memri, geç otur şöyle. Geç geç geç. <laughs> Biz arkadaşız. Ee, nihayet oğlun gelmiş, gözün aydın.
Sağ olun.
Bu akşam ikinizi eve yemeğe bekliyorum.
E, sağ olun, biz gelmesek daha iyi olur.
Olmaz, olmaz öyle şey. Senin oğlun benim oğlum sayılır. Şaban'ı merak ediyorum.
Ama, ama...
Aması maması yok. İşte şimdi emrediyorum. Akşama bizdesiniz, tamam mı? O kadar. <laughs> Bu yıl yapacağımız ihracat sonucunda elimize geçecek vergi iadesini de düşünürsek, seneye memleketin bir numaralı firması oluruz ortak.
Tabii başımıza geçen seferki gibi bir aksilik gelmezse.
Allah korusun. Bundan sonra her şeyi daha sıkı kontrol edeceğiz.
Halil Bey, açık söyle. Kadir'in suçsuzluğuna inanıyorsun değil mi?
Bütün kalbimle. Üstelik bu gece evime yemeğe davet ettim.
Ya.
Aslanoğlu Şaban'ı da getirecek.
Şaban'ı öyle merak ediyorum ki anlatılanlar doğruysa yaman biri olmalı.
Göreceğiz bakalım.
Ha işte geldiler.
Buyurun efendim.
Hello everybody. Hello dedik be. Hello everybody. He...
Allah aşkına sus!
Niye? Şarkılı türkülü merhaba diyordu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yürü oğlum, öp Halil amcanın elini.
Elini öpeceğime kelini öpsem olmaz mı?
Oğlum.
Öptüm. <laughs>
Şakacı çocuk, hiç değişmemişsin.
Aa, ben bu amcayı tanıdım. Küçükken kucağına işemiştim.
Ne günlerdi o günler.
İster misin bu sefer de şey yapayım?
Ha? Yaramaz çocuk.
<laughs> Öyleyimdir. <laughs>
Tanıştırayım, kızım Tülin.
Ay ne kadar F G K'sınız.
Anlamadım.
Anlamayacak ne var? F fıstık, G gibi, K kız. Fıstık gibi kız. F G K, K D V gibi. <laughs>
Ay ne hoş, teşekkür ederim. <laughs>
Ee, buyurun sofraya, yemekleri soğutmayalım.
Soğutmayalım.
Korkacak bir şey yok, salağın teki.
Başka türlü olsa ne yazardı?
Sıkma canını, boş ver.
Öyle deme Hadi Bey. Ne ümitlerle beklemiştim onu.
Oo, maşallah sofraya bak. Bir kuş sütü eksik. K D V bu eve pek uğramamış galiba. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Şerefe.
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 Şerefine Şaban.
Senin de şerefine,
Şerefe.
Efendim saatinize, saatinize,
hepimizin şerefine, şerefli içelim.
Şerefe.
Babamın şerefine.
Şerefine damat.
Şerefe.
Rica etsem bu gece bizim için müzik yapar mısınız?
Müzik de yaparız, çiğ köfte de yaparız. İkisi karışırsa bir harika olur. Çiğ köfteli müzik.
<laughs>
Çarşamba da kadınlara matine. <laughs>
Babacığım, bir telefon edebilir miyim?
Tabii yavrucuğum, tabii.
Tabii yavrucuğum, tabii.
Hadi bakalım içelim, açılalım.
Açılalım ama boğulmayalım.
<laughs> Şerefine Şaban.
Şerefe.
Dikkatli açılalım.
saatinize, şerefe.
Şerefe. Heh.
Şerefe.
Alo? Emine? Arkadaşları topla, hemen bize gel. Büyük gırgır olacak. Harika bir misafirim geldi. Almanya'dan. Punk, şarkıcı. Hmm. Hadi uzatma, topla çocukları gel. Bye bye.
Şerefe.
Şerefe.
Şerefe. Şerefe.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Nereden çıktı bunlar?
Arkadaşlarım baba, ben davet ettim. Şaban bize müzik yaparsa harika bir gece geçireceğiz.
Burada mı?
Yo, biz yan salona geçeriz. Kırmazsın bizi değil mi Şaban?
Sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi.
Hadi o zaman yürü, hadi. <laughs>
<laughs>
Yalnız bırakma damat.
Nasıl bir parça isterdiniz? Romantik mi olsun? Öyle ya, her şey tıkırında. Eğlenelim. Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin. Gördüm ki memlekette orta direk yan yatmış, bir de K D V gelmiş, hepten ayvayı yemiş. Senin uyanık baban, çırparken oradan buradan, hıyar mı ki ödesin K D V? O şık bizonlu anan, çanak konken oynarken, verir mi Harun Bey'e K D V? Köprüde hissen varsa, barajdan pay aldınsa, seni hiç ırgalamaz K D V. Orta direk düşünsün, ömür boyu sürünsün, umrunda mı senin K D V? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene K D V. Boş verin aldırmayın, kafanızı yormayın, tempo tutup zıplayın K D V.
Bravo, bir harikasın.
Öyleyim değil mi?
Hmm, evet. Hmm.
Aa öptü. Bir daha öpeceksin.
O nedenmiş?
Öpücüğe de vergi var. K D V. Aman vergi kaçırma.
Çok zekisin. Hmm. Kuzum, bu şarkıyı ne zaman besteledin?
Bestelemedim, uydurdum. <laughs>
Göreceksin, seni meşhur edeceğim.
Deme ya. Yaşadık desene.